Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ise bir örnek yapacağız. Butona basılınca 1 ile 100 arasında rastgele 6 sayıyı ekrana yazdıracağız. Öncelikle penceremi oluşturdum ve bir önceki dersteki geometri ve resizable özelliklerini yazdım. Şimdi bir tane etiket ve bir tane de düğme yani buton ekleyeceğim. Etiketin etiket 1 isminde olsun. Etiket 1 eşittir tk'nın label'ı diyorum ve tk'nın label'ı dedikten sonra tk'nın label'ı pencere penceresinde çıkacak. Daha önce bu yazdığım pencerede çıkacak. Text'i ne olsun? Text'i sayı üretmek için butona basınız olsun. Bilgilendirici bir text olsun. Buna da bir de renk verelim. Rengimiz ise kırmızı olsun. Şu anda etiket 1'i hazırladık ve etiket 1'i pack ederek ekrana yazdırıyoruz. Hemen altına bir de düğme yapalım arkadaşlar. Düğme 1 eşittir tk'nın butonu. Yine pencerede çıkacak. Text'i yani butonun üzerinde yazan yazı üret olsun ya da oluştur olsun. Oluştur. Bir de bu pencereye bir görev vereceğiz. Yani tıklanınca ne yapması gerektiğini söyleyeceğiz. Bunu da command'la yapıyoruz. Command'la bunu bir fonksiyona yönlendirelim. Fonksiyonumuzun ismi de üret olsun. Yine bu düğme 1'i ekrana yazdırıyorum. Şu anda çalışmaz çünkü üretin altını çizdi. Bakın, üret diye bir fonksiyon yok diyor bize. Hemen bu üreti açalım. Def ile bir fonksiyon açıyoruz. Üret fonksiyonunu. Şimdi bir deneme yapalım. Evet, yine sıkıntı çıktı çünkü daha üretin içine herhangi bir şey yazmadık. Şimdi ne yapacaktık? Butona basınca 1 ile 100 arasında rastgele 6 tane sayı bize verecekti. Bunun için öncelikle random kütüphanesini bir import etmem lazım.
Random biliyorsunuz bir rastgele sayı üreten bir kütüphane. Random ürettikten sonra gelelim üret fonksiyonunun içine yazılacak kodlara. Evet, random. Şimdi butona basılınca 1'den 100'e kadar rastgele bize sayı üretecek. Öncelikle bir listem olması lazım. O listenin içine atacağım bu 4 6 tane sayıyı. Listenin içine attıktan sonra etiket 1'in label'ını değiştireceğim. Config yapıp değiştirmem gerekiyor. Yani text'ini değiştireceğim daha doğrusu. Öncelikle boş bir liste oluşturuyorum. Daha sonra altılık bir döngü yapmam lazım. Evet, altılık döngümü de yaptım. Eğer şöyle bir şey istiyorsam, bu sayılar, bu rastgele seçilen 6 sayı birbirinden farklı olsun istiyorsam daha başka kodlar kullanmam lazım ama şu anda ona gerek yok. Liste sayısı, listenin içindeki eleman sayısı 6 olunca listeye başka eleman eklemeyeceğiz. Onun için bir while döngüsü açıyorum. İken while listenin uzunluğu, evet, len liste diye gösteriliyor. Listenin uzunluğu not eşit, yani şu şekilde not eşit 6. Bu şu demek, listedeki eleman sayısı 6 olmadığı sürece bu while'in içi dönecek. 6 olduğu zaman dönmeyecek artık. Daha sonra hemen burada bir sayı oluşturmaya başlıyorum. A diye bir değişken atadım ben bunu. A eşittir random nokta rand int, integer sayı üretiyor bu rastgele. Integer sayı üretiyor. Buraya ise aralığı yazıyorum. 1 ile 100 arasında rastgele integer bir sayı üretiyor ve bunu A değişkenine aktardım. Şu anda A değişkeninde bir sayı var. Eğer bu A değişkenindeki sayı, rastgele ürettiği sayı daha önce listede varsa bunun uyarısını da yapalım. Eğer A not in, yani içinde yoksa, listenin içinde yoksa artık listeye append ile ekleme yapabiliriz. Evet, listeye append ile ekleme yaptım.
For döngüsü 6 kere dönecek arkadaşlar. For döngüsü 6 kere dönecek. Öncelikle listenin eleman sayısı 6 mı diye kontrol ediyoruz. 6 değilse şunlar çalışıyor. Sayı üretiyor. A listede yoksa A'yı listeye ekliyor. Eğer eklediyse listenin eleman sayısı 1 oluyor. Sonra i ikinci elemanda. İkinci eleman için yine bu sorguyu yapıyor. Sonra tekrar sayı üretiyor. Tekrar A listede mi diye bakıyor ve listeye ekleme işlemi yapıyor. Bu şekilde 6 kere dönüp listeyi tamamlıyor. Daha sonra for döngüsünden çıkıp, yalnız üret fonksiyonunun içindeyiz hala. For döngüsünden çıkıyoruz ve etiket 1'in text'ini liste fonksiyonunda liste listesiyle, listenin ismi de liste bu arada, liste listesiyle güncelliyoruz. Evet. Üret fonksiyonumu yaptım. Command artık ürete gidecek. Ürette işlemini yapıp etiket 1'in label'ını, text'ine yazdıracak. Hemen deniyorum. Evet, bu şekilde sayı üretmek için butona basınız. Oluştura basınca bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı oluşturdu. Tekrar basınca her seferinde değiştiriyor. Şimdi şu kısmı açıklama satırını alıyorum arkadaşlar. Bu kısmı şöyle de yapabilirim. Deneyeceğim. Etiket 1'in config'inin içinde text'ine yazacağım. Bir de bu sefer de bu şekilde deneyeyim. Oluyor mu bakalım. Yalnız text direkt liste olacak. Liste bir değişken olduğu için direkt çift tırnak kullanmadan yazacağız. Şu görmüş olduğunuz bir önceki yaptığımız kod satırını bu şekilde de yapabiliyoruz. Bir deneyeyim. Evet, sayı oluşuyor. Ben şu ikinci yaptığımı daha çok kullanıyorum. Bunu o yüzden göstermek için yazdım. Siliyorum. Etiket 1'in yani label'ın config özelliğinden, yani ayarlama özelliğinden text'ini liste değişkeniyle değiştiriyorum. Bu şekilde butona basıldığı zaman üret fonksiyonuna gidiyor ve üret fonksiyonunda boş bir liste oluşturup 6 kere döngü yapıyor ve 6 kere rastgele sayı oluşturup listeye ekliyor. Evet, bu dersimizde butona basıldığı zaman 6 tane rastgele sayı yazan fonksiyonu yaptık ve tkinter penceresinde GUI programlamayla, yani görsel arayüzde bunları etikete yazdırdık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.